Biri geliyor. Bu bizden biri değil.
Lord Ayrik'in dostları mısınız?
Öyleyiz.
Öyleyse bunu bilmeniz gerek. İhanet yok. O ve arkadaşları zindandalar. Sizi zindana sokabilirim. Ama yemin ederim kardeşlerime kılıç kaldıramam. Ama siz onu kurtarmaya çalışabilir, tekneye geri getirebilirsiniz.
Ayrik'in bize ihtiyacı var.
Erik'in yardıma ihtiyacı mı?
Evet.
Jomsburglar serseri tipler değiller bize. Onlar dünyanın en iyi
Güzel. En kolay yıkılanlar kibirli erkeklerdir.
Avludan görünmeden geçemeyiz.
Ben olsam suratımı asmazdım iyi Yorick.
Hadi acele.
Gidin. Vakti gelince size katılırım ben.
Duman da ne?
Hiçbir fikrim yok. Mesafeyi koruyun.
Çok dikkatli olun.
Dur! Arkadaşlarınız aşağıda.
Kral bizi müzeye gönderiyor. Köle gibi değiş tokuşta kullanılıyor. Aklımızı aramalıyız.
Sen de duydun mu?
Brianna, iyi misin?
Evet Hank, iyiyim. Sen?
Ben iyiyim. Gel.
Kapıyı aç.
Cehenneme.
Kapıyı aç. Kapıyı aç!
Nasıl istersen sevgilim.
Hey işte küçük adam.
Adım Yen. Muhteşemsin.
Hayır Yang, sen muhteşemsin.
Ike nerede?
Diğer hücrede.
O deli kör göz adına. Sana ne yaptılar böyle?
Brianna, Boru nerede?
Adliyede.
O nerede?
Aynen. Nasıl bildin ama? Ah.
Büyücü ve Boru.
Neredeler?
Öldürün şunları.
Yerinizde olsam kımıldamazdım.
Nasıl bildin?
Kardeşine ihanetini gördünüz. Size de aynı şekilde davranabilir.
Siz de benim uzun videoları izleyin.
Thor bana ihanet etmen için ne teklif
Oh be.
Neden yaptı?
Siz de benim uzun videoları izleyin.
Mainland adalarını uygun gördüğüm şimdi Görüyorsun kardeşim.
Ben de Vikingleri izliyorum.
Tanrılarla görüşen bir tek sen değilsin.
3000 tane video var.
Mainland adaları ve Tavsiyeler.
3100 tane video var.
Bunu anlayabilirim. Ama Thor'u yendiğimde senin için döneceğim. O zaman hesaplaşacağız.
Kimler var bakalım bizim?
Asıl anlamayan sensin kardeşim.
Gözlerim alıyor bu ışık ya.
Boru kendi başına en yüksek değere sahip. Onsuz sen bir hiçsin.
Jomsburg'un kralı.
Geri çekil!
Aradığın şey bu olabilir mi?
Seni pislik! Hain!
Bak sen. Bu iyi bir şey.
Türkiye uyumuyor mu?
Görüyorsun kardeşim, mesaj çok basit.
Türkiye'de kimse uyumuyor mu ya?
Kardeşin geliyor ve Helheim borusunu taşıyor. Boruyu geri al ve onu yakala. Buradaki arkadaşının yardımıyla öyle yaptım.
Türkiye'de herkes ayakta mı?
İşte şimdi hesaplaşmanızın zamanı.
Vay. 12 kişi olduk.
Götürün onu. Ona biraz ile yakışır şekilde davranın.
Oo, hoş geldiniz yeni gelenler.
Kılıç kullanın.
Julissa Lima, hoş geldin.
Diğerlerini uçurumdan atın.
Şu Alina Lima, nerelisin?
Büyücü yaklaş. Bir içki içelim.
Oğlum bu insanlar uyumuyor mu la?
Aramızda bir hain olduğunu bilseydim.
Gece olunca mı azıtıyor bunlar?
Hayatını bize borçlu nasıl yapar?
Leotric'in altınları karşılığında.
Aynen. Filmi izlerken benim gibi telefon mu elinde?
Hepimiz öleceğiz. Değil mi?
Şu Alina Lima.
Seninleyiz. Sizi buradan çıkarıp koruma altına alacağız.
Aleykümselam.
Grubumuzdaki adamları bir araya getireceğiz. Trondelag'daki savaşta size katılacağız.
Peki ya diğer komutan?
Barlas da uyumamış.
Onlar ona vatan haini diyor.
Oğlum gece kimse uyumuyor mu ya? <laughs> Bir yoklama yapayım dedim. Gece kimse uyumuyor. Barlas sen de uyumamışsın. Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Acıyor gibi görünüyor.
<laughs> Aynen aynen.
Bana bırak.
Biraz da bu internet bağımlılığı var insanlarda. Bende de var o ama işe girdiğim zaman mecbur düzenlemem gerekiyor.
Eğer öyle uzun süre devam edersen senden geride fazla bir şey kalmayacak.
Boruyu
Kaybettik. Durum aleyhimize döndü.
Ben de gece yayın yapıyorum ki bazen bakıyorum.
Mücadele edebilir miyiz?
Uyuyamıyoruz hiçbirimiz.
Thor'u durdurabilecek tek şey.
En azından bir yayın bari yapayım dedim, bakalım kimler var kimler yok.
Belki de adamlardan devam etmelerini istemeye hakkım yok.
Gecenin bu saatinde
Ya da sen.
bazen kalabalık olabiliyorum ben.
Benden daha fazlasını istemediğini söylemiştin.
Yayını açar açmaz 12 kişi birden geldi.
Peki ya sadece bir kadının verebileceğini vermek isteseydim?
Ama bir gün tabii ki büyük potansiyeli yakalayacağız.
Rihanna. Yıllar önce kalbimi başkasına adadım.
Ben de onu izliyorum ya. Vikingler filmi. Böyle filmler hoşuma gidiyor benim. Yani hem eski film hem tarihsel bir film.
Böyle budala bir insanı nasıl sevdiğimi merak ediyorum.
Freya.
Hayır. Hareket etme. Arkana dönme.
<laughs> İyi yaptın ya.
Şu an birbirimizden çok uzaktayız.
Sıkıntı yok. Ben de bazen diyorum ya işte abi de uyku tutmazsa aklıma gelirse açıyorum.
Ama bu yolla seninle konuşabilirim.
Ondan sonra bazen 100 kişi de olabiliyoruz yani.
Kendimi tanrılara rehin bıraktım.
Yayının ne zaman yükseleceği belli olmuyor.
Böylece tekrar yaşayabilecektim.
Hem benim için de saat doluyor.
Ama bir koşulla tekrar hayat buldum. Sen ve ben bir daha asla aşkı tadamayız.
Ha, burada yoktu. Diğer evde Netflix var da burada yok ya. Burayı az çalışmaya başlayayım da dev ekran 70 bin liraya
Ama en azından yaşadım.
Hayatımı sensiz yaşamaktansa öldürürüm.
televizyon var. Ona heves ediyoruz. Ama tabii pahalı biraz.
Yaşamalısın.
Biraz durumlarımı az rahatlaştırmam lazım. Onu alacağız. Hem ses sistemi de var onun. Hepsi hikaye tabii de. Ya sıkıntı yok ya, ben bakıyorum, şey yapıyorum.
Seni hayata döndürdüm. Bu yüzden yaşamalısın.
Belki bazen yayın çoğalabiliyor, bazen düşebiliyor.
Artık beraber olamayız.
Bazen oluyoruz 30-50 kişi, 100 kişi.
Anılarda yaşamayı bırak.
Bazen de çok çok kalabalık olduğumuz zaman da
Bir adam hayatını geri bakarak harcarsa gözünün önündekileri de kaybeder.
yazılar okunmuyor ki zaten. Sohbet etme şansın yok.
Peki gözümün önündeki nedir?
Umut.
Bak 8 kişi olduk bir anda.
Neşeyi ve mutluluğu yakalamak için bir şans.
Bazen bu rakam bir anda 100 kişiye de yükseliyor.
Ölümlülerin sahip tanrıların arzuladığı tek şeyi bulma şansı.
Geçen gün tek yayınımda 10.000 kişi ağırladım işte, bak 10.000 kişi tek yayınımda. Geçen akşam kapatacağım dedim.
Aşk.
Yayında 50 kişi sabit kaldı.
Tekrar aşık olmak değil.
Hatırlıyorsun değil mi o akşam? 50 kişi, 30 kişi son sabit kaldı.
Artık çok az zaman kaldı.
Ondan sonra gitmediler,
Thor.
O halde yarın halkın için savaş.
yayını kapattım. Hatırlıyor musun o akşam?
Savaş. Böylece İsmin asırlarca fısıldanır. İyiliğin yerine geçer ve erdemlerin ve
Aha, o düşüyor düşüyor bazen, kapatacağım dediğim zaman 40-50 kişi geliyor kalıyor yayında. Lakap yani gitsinler de yayını kapatayım diye bakıyorum. Sonra da gitmiyorlar. Yayının ne zaman patlayacağı belli olmaz ya. Bazen de bir bakmışım 1 milyon kişi gelmiş. 1 milyon kişi geldiği zaman da zaten otomatikman benim saat doluyor.
Adamın yüzüne bakamadım.
İyi bir uyku çekmek.
Şu an 1200 saatim kaldı işte.
Keşke hiç uyumamak deseydin.
1200 saat sonra yayın kanal para kazanmaya açılıyor. Şu an 1400 1400'de Shorts videom var. Yani Shorts'lardan gelen 1400 izlenme var. Az kaldı ya.
Jomsburg'u gururlandırmışsınız.
Büyük bir savaş olacak.
Eski paralar şimdi olsa var ya o keyifle ben şimdiye kadar oho gece gündüz yayın yapardım.
Jomheim'a yürüyüp tanrıların ordusuna gelenleri çarpıtmalarını söyleyecekler.
Şimdi yayınlarda da ben biraz oynadığım zaman daha kalabalık oluyor.
Hemen ayrılıyoruz. Bir tık öğrenmeden önce.
<laughs> Kaç güne tekabül ediyor? 1200 saat.
Bağışlayın efendim.
Kaç güne tekabül ediyor?
Aramızda hainler.
Bayağı güne tekabül ediyor ya. Bayağı güne tekabül ediyor.
Bazı kardeşleriniz kardeşinizin safına geçti efendim.
Yani 4000 saati hesap etsen kaç saat yapıyordu ya? 4000 saati hesap et işte ya. 250 bin bilmem ne bilmem ne bilmem ne yapıyordu. Ben bir ara dakikaları hesaplamıştım.
Ölmüş.
Büyücü.
Aha, YouTube veriyor. Ama çalışıyorsun yani, sen de boş boş durmuyor.
Sadece birkaç yüz adamla ne yapabilirler ki?
Onlar Jomsburg askeri.
Yani
Ne yapabileceklerini kim bilir?
şöyle düşün. Barlas.
Umurumda bile değil.
Elinde bir kanal var. Bu kanalı istediğin şekilde kullanabiliyorsun.
Yarın boruyu alacağım. Ve tek kalkıp da beni durdurabilecek olmalı.
Bildiğin kanal yani uluslararası kanal şu anda senin izlediğin.
Ama Midgard, Helheim kapıları sonuna kadar açılacak.
Bu kanalı çok büyük düşündüğün zaman daha çok büyük paralar kazansın.
Yok.
Önemli olan yaptığın videoları izletmek.
Bu plan nedir? Ne diyorsunuz?
Yolu açacağım.
Yani izlensin yeter ki, videon sorun yok.
Cennet ve cehennem kapılarını açmak için.
Ne yapıyor?
Bu dünya üzerinde büyük hasara yol açar.
YouTube sana parayı vermiyor. YouTube reklamlardan kazanıyor. YouTube'a reklam veriyor adam.
Dünyanızı fazla umursamıyorum.
Senin tutulan videolarında videoların reklamlarından kazanıyorsun.
İnsanlarımızın binlercesi ölecek. Bu insanlar tarlalarımızı suluyor.
Mesela YouTube'a şirket reklam veriyor. O da geliyor senin izlenirse videoların içine reklam kullanıyor.
Evlerimizi yakıyor. Meraklarında neler olacağın tahribatın farkındasınız.
100 görüntülenmeden sonra reklamlar var benim videolarımın içine hep bak.
Mutlaka. Elbette farkındayım. Sadece dünyayı karşıya sürüklemen Hristiyan tanrısını sonsuza dek yok edebilir.
Uzun 100 izlenmeden sonraki videolarımda hep reklam girer. Onlardan parayı kazanıyor.
Bu Vikinglerin amacıyla ya da toprağımızı genişletmekle ilgili mi?
Bana da paramı veriyor işte YouTube. Yani YouTube benim videolarımı kullanmış oluyor, anladın mı?
Sizi veren tanrılarla ilgili. Ama ölümlülerin pahasına.
Ölümlüleri neden
Ki ben bir tanrıyım.
Umurunuzda olmayabilir ama bizi ölüme sürüklemenize izin vermeyeceğim.
Olabilir aynen. Yani YouTube benim videolarımı kullanıyor. Reklamları koyuyor. Oradan o da para kazanıyor yani. Ben 1 trilyon kazandığımda 300 bin lirasını YouTube kendine alıyor. 700 bin lirasını bana veriyor. Birazını da bizim devlet alıyor sağ olsun. Vergi.
Bir şeyi unut.
Yani öyle.
Sadece tanrıların kanından olan tanrıların silahını kullanabilir.
4 4000 saatte
Sen Wolfred, iyi göremediğin için böylesin.
4 4'ü
Kuzey'in kralları, askerlerinizi hazırlayın. Orta Krallık için savaş gün doğarken başlıyor.
4'ü kaçla çarpmamız gerekiyor?
Komutan,
4060 60 dakikayla çarpmamız lazım.
sana Wolfred'in yerine Northland Kralı unvanını veriyorum.
Aylık veriyor aylık. Aylık belirli bir gün var. 15'inden 15'ine IBAN hesabına yatırıyor paranı. Aslında çok kaliteli video çekersen kolay. İmkan meselesi. Ama uğraşıyorsun işte. Sürekli uğraşacaksın. Biraz da sıkıntılı ya. Çok uğraşırsın mesela videon tutulmayacaksa tutulmayabilir. Ama izlenir. Mesela çok zahmet edersin, emek edersin. İzlenecek zannedersin videoyu. İzlenmez, hayal kırıklığına uğrarsın. Bir tane abiyle koyun güterken çoban, kurt bilmem ne içerik düşünürsün. Çekersin videoyu, la bu ne kim izleyecek dersin. Bir bakmışım milyar izlenir. Bir sefer parayı vurmuş olursun. Yok. Şu an takipçi önemli değil. Yok yok. Şu an ben takipçi sayısını geçtim zaten. Önemli olan senin yapmış olduğun videoları genel bütün Avrupa ülkelerinde de görüyorlar.
Askerler kalkan duvarı sağdan sola doğru ve duvar yıkıldığından sonra gücümüzle saldıracağız.
Eğer dikkat çekici bir video yapıp patlarsa, milyonları aşarsa oradan güzel paralar kazanıyor. Aynen aynen. Şans işi değil ya. Bilinçli video yaparsan izleniyor. Bilinçli video yapacaksın.
Askerler.
Mesela şu an en çok kimin elinde telefonlar? Çocukların elinde. Çocuklara hitap video yapacaksın. Şu an ne var? Netflix var. Benim videolarım Netflix'te de düşüyor. Her yere düşüyor. Yani senin şu an benim yaptığım videoları ben evde internetten de izliyorum. Televizyona bağlanıp. Televizyondan da izliyorlar. Ben anladın mı?
Yani senin
Jomsburg askerleri, Vikingler, kardeşlerim.
ulusa hitap eden video yap. İstersen sessiz yap videoyu ama
Tepenin öbür yanını sayıları bizden fazla, bizden çoklar.
izletebileceğin bir video yap, anladın mı? İstersen ses koyma videona.
1'e 5.
Konuşma istersen videonda.
Dilerseniz komutanlarının yanına gidip bir gün daha isteyebilirim.
Tabii tabii.
Böylece daha çok asker toplayabilirim.
Şimdi tripod alacağım. Şimdi ben gündüz çektiğim zaman profesyonel çekim yapmış gibi oluyor.
Böylesi daha adil. Bazılarınız beni tanıyor.
Tripod aldığım zaman daha güzel çıkacak mesela videoların görüntüsü, kalitesi.
Bazılarınız benimle kan.
Yani çekim odası yapacağım ben.
Bazılarınız tanrılar ve tanrıçaların abartılı savaş masallarını duydunuz.
Her şeyin bir vakti zamanı var diyorum ya. Çekim odası, canlı yayın odası. Az paramız olsa hızlı ilerlerim ben burada.
Bu benim.
Ben çünkü o başarıyı yakalamışım, anladın mı?
Jomsburg'un ve şarkım henüz bitmedi.
Şu an en büyük YouTuber'larla aynıyım yani.
Bir adamın gücü kazandığı savaşlarla ölçülmez.
Sadece imkanımız yok diye çekimler yapamıyoruz.
Özgürlükleriyle ya da sakladığı altınlarıyla.
Net çekimler yapamıyoruz.
Bir adam ancak cesaretiyle ölçülür.
Çekim yapmaları da biliyorum.
Ailesine bağlılığıyla.
Yani ekipmanlar eksik biraz.
Kaderini yakalamaktaki istekliliğiyle. Bugün savaşmazsak dehşet bir dönem başlayacak ve tanrılar eski çağların korkularını salacaklar.
Mesela telefonu yukarıdan aşağı çektiğin zaman daha kaliteli çıkıyor videolar. Biz ne yapıyoruz? Direkt düz çekiyoruz. Bir sefer karanlık düşüyor videolar.
Bugün kendiniz için savaşmayacaksınız.
Veya sisli düşüyor.
Bugün
Yani gündüz yapacağım veya gece yaparsan o da çekim odan ışıklandırmalı olması lazım.
eşleriniz için, oğullarınız ve kızlarınız için savaşacaksınız.
Yüksek ışık.
Bugün öleceksiniz.
Şu anki ışıklandırmalar düşük geliyor. Onun için video kalitesi düşük gözüküyor.
Kardeşleriniz ve toprakları mücadele ettiğinizden büyük.
Halbuki video kalitesi iyi.
Ve bir Viking'in olması gerektiği gibi onurlu.
Eyvallah Parlas. Ya hesap ediyoruz. Ben bu işi 2 seneden beri yakasını hiç bırakmadım. Çünkü 2 sene sonra artık bir yerlere geleceğimi biliyordum.
Beni izleyin.
2 senede zaten abonelerle uğraştık. Ama şu an ben YouTube'da önerilenlerdeyim zaten. Ne atarsam atayım YouTube önerir beni. Bir videomu 100.000 kişi önerir, 1000 kişi izler. Ondan sonra önermeyi keser. Çünkü izlenmiyor video.
Güçlü ordumuza karşı şansları yok.
Yani benim tek attığım videoyu 100.000 de önerebiliyor YouTube. 100.000 kişiye gösteriyor o videoyu. İzleyen oldukça daha fazla kişiye gösteriyor. Mesela bir videomu 1 milyon kişiye gösterir. 100.000 kişi izler. Böyle düşün. Ben önerilenlerdeyim YouTube'da zaten. Daha iyileri olacak da. <clears throat> YouTube'la niye uğraşayım?
İlk kalkan yeni bir tutuştur.
Yoksa ne işim var? Neyse kimse gelmiyor. İzleniyor izleniyor. Daha profesyonellere döndüğüm zaman kaliteli önerilenlerdeyim zaten diyorum ya.
Çekilin!
Biri izlemese biri izliyor. Avrupa'dan da izlenme alıyorum ben. Avrupa'nın hemen hemen her bölgesinden. Shorts'lardan alıyorum zaten. Amerika'dan bile görüntülenme alıyorum. Fransa, Amerika, Belçika.
Azerbaycan. Aynen, yurt dışından da görüntülenme alıyorum ben. Yaptığım videolar hitap ediyor yurt dışına. Zaten en büyük destekçim Azerbaycan, Almanya, Fransa. Bunun gibi neler işte, Hindistan.